İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Sabah Fadime'nin sesiyle uyandım. Bugün biraz geçe kalmışım. Bir baktım bir Nursen yenge sesi var. <laughs> Oh, canım benim. Bana iş çıktı. İşim yoktu. <laughs> İşim yoktu. Yani bunlar şimdi artık çapalanacak, boğazları doldurulacak da ondan önce şu taburemi geldim aldım. Dün en son bamya ektim buraya 2 sıra. Taburem orada kalmış. Artık böyle otura otura yapabiliyorum. Çünkü dizlerden kırıp böyle çömelemiyoruz. Biz yaştakiler mi diyeyim ya da ben mi diyeyim. Kilo da olunca tabii sıkıntı oluyor. Onun için böyle tabureyle otura otura yapabiliyorum. Fadimeciğim sabahleyin bana koca bir demet yüklenmiş gelmiş. O güzel iri domatesten var. Marul var. Bir de İzmirli dediği o çok güzel rengarenk açan çiçekler var. İşte onları dikeceğim. Şimdi onlara yer bulacağım. Hangisinden başlasam? Marullardan başlayayım. En kolayı onlar. Yalnız eldiven takmayınca, ya şimdi ot yolarken eldiven taktığın zaman böyle tam kökünden kökünden almak bazen zor oluyor. Ama eldiven takmadığım gün ot yolarken tırnakların tam şuraları böyle çıtlıyor. Hani şunlar önemli değil ama şu çıtlamalar var ya, o kadar can yakıyor ki. Dün akşam krem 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 ama yine de hala böyle çatlak. Evet, çiçeklerden buraya da, bahçe mutfağına da, ön çiçekliğe de, işte her yerlere yapayım. Kadife de getirmiş. Bende de epeyce kadife var. Bakayım. Yeni maydanozlarım çıktığı için şu artık eski maydanozlarla mücadeleyi bıraktım. Onların yerine marul yapacağım şimdi. Zaten kıvırcık vardı, yanına öteki maruldan.
Bugün 6 Haziran Salı, çok sıcak bir gün. Hatta dedik ki bura böyle sıcağı hissettiriyorsa acaba şehir merkezleri falan nasıldır? Komşum fideler getirmişti bana, çiçek fidesi, marul fidesi, domates fidesi. Çiçeklerden başladım. Sebzelerin arasına kadifeler, işte İzmir dediği, İzmirli dediği çok güzel açan bir çiçek var. Onları biraz biraz böyle diktim. Ama sonra güneş öyle bir vurdu ki tepeden. Dedik ki hem alışverişimiz vardı komşudan, gidip yumurta alacağız. Burada gezen tavuk yumurtaları <laughs> olan komşular var, satıyorlar da. İşte ondan yumurta alacağız. Hem de bir yürüyüş olmuş olsun. Tatlı bir rüzgar esiyor. Oh, şöyle oturup anlatayım. Evet, siperliği buldum. Nihayet arkadaşım da varmış. Nasıl sıcak bir gün var ya. Ay şunu çıkarıp da anlatayım. İnanılmaz sıcak. Daha doğrusu bahçenin içi çok güzel. Cennette gibiyiz vallahi. Ama şöyle bir gittik. Yumurta alacaktık. Hem dedik yürüyüş olsun. Ay yol bitmek bilmedi. Git git. Dönüş özellikle. Allah'ım yani resmen böyle bir kazanda kaynatılıyor gibi hissettik. Burada bile. Oh. Böyle gölgelerde balkız bile gölgeleri bulduğu zaman hemen böyle orada duruyordu. Böyle mel mel bakıyordu bana. Yani herhalde şeyden dolayı bu kadar sıcağı hissettik. Serindi. Yani dün daha ceket giyiyordum. Bugün bu kadar sıcak olması ters köşe yaptı bizi herhalde. Eve geldik. Bir midem bulanıyor. Başımda ensemden bir ağrı. Ya mümkün değil, hiçbir şeye dokunamam.
Ya tansiyonum yükseldi ya güneş çarptı. Evin içine girdim, şöyle bir uzandım. Bilmiyorum ne kadar uyumuşum. 5 dakika mı, 1 saat mi? Ama üşüyerek uyandım. İşte yani böyle sıcak havalarda evin içi inanılmaz kurtarıcı. Bugün iki niyetim vardı. Ya çapa yapacaktım, o fasulye ekeceğim yeri düzeltecektim ve fasulyeleri ekecektim ya da ot biçecektim. Şimdi bugün ot biçmeye karar verdim. Çünkü yarın kahvaltıya da misafirimiz var. Onun için oraları da düzenlemiş olayım. Buralarında otları biçilmiş olsun. Evet, hazırlıklarımı tamamladım. Artık kollara gelen gelecek. Siper gerçekten çok güzel bir koruyucu. Ama inanılmaz bunaltıyor insanı, terletiyor. Oh. Belki de şeydendir, hava çok bunaltıcı bugün. Şimdi üzerinde misina var ama misinalar iyice kısalmış. Onun için de tam randımanlı değil. Yazık harcadığım yakıta yazık olacak. Onun için misinalarını değiştireyim dedim. Akşam oldu artık. Akşam serinliği olması gerekir. Birdenbire 6 Haziran'da yaz dedi ki aa, benim gelmem gerekiyor artık. Evet, bu da tamam.
Bu aletleri kullanmayı seviyorum. Daha doğrusu böyle yeni bir alet öğrenmeyi seviyorum. Yarın da çapayı çalıştıracağım. Çünkü şey gibi, araba kullanmak gibi. Yani yanında biri varken yapıyorsun ama tek başına yapmadığın sürece hakim olamıyorsun. Araba kullanırken de ne zaman ki tek başına trafiğe çıkarsın. Çünkü kriz anında sen kendin karar vereceksin. İşte o zaman kendine güvenerek kullanabiliyorsun.
Evet, yaptığım yerleri şöyle bir göstereyim. Dere kenarından çiçekliğin önü geldik. Kapı girişinden buralara ve mis gibi şimdi ot kokuyor. Buralar tamamen temizlendi. Giriş temizlendi. Ve sonra bahçe kapısından çıkıp çit kenarı. Tabii orada tellere takıldığı için misinalar çok çabuk yıprandı. Onun için iki defa tel kenarı temizlerken misina değiştirdim. Ama gayet güzel temizlendi. Özellikle şu kutu artık görünmez olmuştu. Bir de burası hafif çukur olduğu için arabalar dönüş yaparken bir risk yaratıyordu. Sonra buraya da komşuların yolu, arka tarafta komşular var. Onlar da gelip gittikçe, araba park ettikçe otun içinde kalıyorlardı. Ay aslında var ya, gücüm olsa şu bahçeye bir girişsem. Of, ama çok yorucu. Evet, ceviz bahçesi. Ceviz bahçesinde otlar böyle cılız cılız çıkmaya başladı. Ama biçilecek kıvamda değil ora. Bizim bahçeyi de şu tel kenarlarını olduğu gibi temizledim. Kalan otlar zaten tele dolanmış olanlar. Yani onları elle artık temizleyeceğiz. Çünkü misinayı kesip duruyor. Ve bu arada bu ağacımız kurumuştu ya. Rengi de nasıl güzel kurudu ama bu rengiyle de bir böyle hoş bakır rengini aldı. Ama bugün canım benim Özlemcim yine buradan yeni yer almışlardı yakın zamanda, yani bir yıl olmadı daha. Bugün görüştük. Onların bahçesinde bol miktarda çam, çam da değil pardon. Neydi? Onların bahçesinde köknar, ladin fidanları var. Hatta onlar büyük saksılarda o fidanlar. Onu da göstereceğim. Yani bu çevreden, yakın çevreden, ne bileyim İzmir, Kemalpaşa, Bayındır, Torbalı, Ödemiş, Tire, işte buralardan köknar fidanı almak istiyorsanız büyük büyük saksılarda bir de sağlıklı fidanlar. Özlemciğim onlardan bana istediğini seç dedi. Ben bir tane seçtim. Buraya bunun aynı boyunda bunun gibi yine onu alacağım. Evet, yani Özlemler çok uygun rakamlarla o fidanları verecekler. Bahçeyi çünkü fidanlık olarak kullanıyorlarmış daha öncekiler. Onlar boşaltıp bahçeye yeniden meyve fidanları dikecekler.
Ihlamurun kokusu sanki hafiften kendini belli ediyor gibi. Ve ne kadar da görkemli oldu. Armutlar da gayet güzel büyüyor. Şimdi bugün ben aslında gülleci bulamacı da atayım diyordum ama yok, fırsatım kalmayacak. Çünkü pompanın içinde yakıt bırakmamak gerekiyor. Pompa değil de neydi? İşte makinenin, tırpanın içinde yakıt bırakmamak gerekiyor. Onun için ben şimdi içinde kalan yakıtla diğer taraflardaki otları da keseceğim. Yakıtım bitince harç bitti, yapı paydos diyeceğim. Şimdiden iyi akşamlar. Çünkü perişan bir haldeyim. Hemen duşa atacağım kendimi.